Elektrikçiler Oda Başkanı Ramazan İnce'nin oğlu Fatih Ahmet İnce düzenlenen törenle hayatını Büşra Gül'le birleştirdi.
İnce ve Gül ailelerinin mutlu günü. Elektrikçiler Oda Başkanı Ramazan İnce'nin oğlu Fatih Ahmet İnce düzenlenen törenle hayatını Büşra Gül'le birleştirdi. Çift düğün salonuna çayda çıra eşliğinde girdi. Genç çiftin düğün törenine Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, aileleri, sevenleri ve davetliler katıldı. Genç çiftin nikahını Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları kıydı.
Ben de belediye başkanı olarak sizleri eş olarak ilan ediyorum.
Kanal yirmi üç olarak genç çifte ömür boyu mutluluklar diliyoruz.